Merhaba arkadaşlar, ben Çağan. Bugün sizlerle ikinci bölümle annemizden saklanma oynuyoruz. Saklanma oynuyoruz. İkinci bölüm. Diğer videoyu hemen attım. Bunu da hemen atıyorum. Burada şu an internet yok, o yüzden biraz eve gidince atacağım arkadaşlar. Siz saat kaç olur bilmiyorum. Şu an saate bakayım. Saat şu an 21, yani 11 arkadaşlar, değil mi ya? Ya 11 ya 10, daha öyle saatleri öğrenemedim. Ondan dolayı bu attığımda saat 12 olur. 10'da da 11 olur arkadaşlar. Veya 12 olur. Veya 11 ise 1 olabilir yani. Ondan dolayı <laughs> annem geliyor. Annem geçiyordum. Annem gel fark ediyordu beni. Yemin ediyorum fark ediyordu. Evet, ikinci bölümüyle. Demin bir attım video var ya arkadaşlar. Aslında daha video oluyordu, tamam mı? Arkadaşlar telefon kapanmaz mı? Arada sırada o yüzden telefona şöyle bir dokunacağım. Ondan dolayı kapanmasın diye. Demin kapandı aslında. Video daha 9 dakika daha yapıyordum da. Normal bu ikinci video yerine bir dakikalık şey olmayacaktı. Ve şuraya hemen oturalım. Olmayacaktı arkadaşlar da. Onu başka bir zaman yapacaktık. Neyse. Böylece çabucak ikinci bölümü de çekmiş oldum. İkinci ile beraber bu arada ekranı bir şöyle bir yapalım. Kendine gelsin, uykusu açılsın. Ben buradayım. Nereye? <laughs> I am fly, I am. Tipe bak. Tipe bakar mısın? Annem yürürken. Annem yürüdükten sonra. I am the fly, I am the fly, I am the fly. Ya. Ne oldu oğlum? I am the fly. Evet, döndüm. Döndüm arkadaşlar. Özellikle durdurdum. Bilmiyorum neden durduralım, şey olsun. Seviyorum ben o şeyleri. <laughs> Bilmiyorum, hiçbir fikrim yok neden durdurdum hakkında. Anne bana da denemeyecek miyiz?
Tadilattan gelmiş olabilir mi?
Ben dışarıdayım.
Bende tamam vardı.
Dererim. Abi, abi, abi. Şöyle gitmesin, ben onu yoruldum arkadaşlar. İnanın yoruldum. İkinci video olduğundan daha fazla yoruldum belki. Yo yeah, come on.
Gel mutfak tarafına geçelim hadi.
Bu video amma olacak ve yüksek sesle ilk birinci videoda söylemiştim. Şey yapın. Videoyu sesini yükseltin. Sesini yükseltin. Buradan geçiyoruz bakın. İşte. I am the fly, I am the fly, I am the fly. Anne, scooter.
Diyorum kasada burada oğlum.
Dur. Arkadaşlar burada olduğumuzu söyleyeceğim babamı gidip. Lan babam nerede? Lan babam nerede? Kaybolacağız. Ha buradaymış.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Baba. Baba. Mutfak reyonundayız. Aha da. Dur. Aha da dur. Baba. Dur geleyim bir. Ha. Baba. Scooter alacak mıyız? Hazır buraya gelmişken. Bakalım bir. Bak. Nereden? Çocuğu görmediniz. Arkadaşlar çocuğu görseniz mallıktan ölüyor. Şaka şaka. Çok tatlı. Bir dakika şuraya bir oturalım.
Efendim, mesela ben molaya gideyim de bir altı
Neyse. Sırası değil. Annemi bulacağım. Burada küçücük yer. Ama annem her deliğe giy. Ha buradaymış. Şimdi arkadaşlar çaktırmadan girelim. Çok sohbet ettik sizle.
Ay o hala orada. Yok sizde gözükmüyor da bende gözüküyor. Aha ne gidiyor? Yok gitmiyormuş lan. Nerede? Aha orada. Buradayım, buradayım.
Yakalandım.
Hadi be.
Yakaladım seni.
<laughs> Hadi be.
Suçüstü yakaladım seni.
Ne yaparken yakaladın? Evet, fotoğraf çekiyordu.
Saklanıyor muydun? Ne yapıyordun?
Sen var ya sen.
Fenayım ben.
Bir dakika. Hala daha çaktırmadık arkadaşlar. Video çekiyorum. Za. <laughs> Yeah. Zıplıyorum lan. <laughs> Hani ben biraz şuraya oturacağım. Oh yeah, come on, come on. Yaşasın hareket etmek. Yani oturmak, ne hareket etmek. Çok enerji. Bu kim lan?
Baban neden geriye döndü anneciğim?
Hani bir şeyler ödüyor, bilmiyorum kasada. Ha? Ha gelmiş mi? Hadi gidiyoruz. Hadi gidelim. Hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim. Baba, annemi tam fotoğraf çekerken şey yaptı beni.
Belirgin. Yakaladım.
Yakaladı. Mal. Ya anneme demiyorum yani. Şakadan diyorum. Oh. Çok yoruldum. Başım ağrıyor ya. Başım ağrıyor. Oh. Çok yoruldum. Birinci video da çok yoruldum. Birinci videodayken o zaman da yorgunum çünkü biz size video paylaşmadan önce de bayağı gezdik. Son anda aklıma geldi. Ya ben böyle şeyler var çekeyim falan filan dedim. Öyle aklıma geldi. Yoksa çekmeyecektim. Ve başlıyoruz. Ay, hıçkıdık.
Gidelim mi artık eve? Çok acıktım ben. Açlıktan ölüyorum. Günlerdir yemek yemiyorum.
Scooter'a bir bakalım. Babam bakmak istiyordu.
Tamam bir bakalım.
Arkadaşlar bana scooter alınacak. Alınacağı için de ben ilk başta bir bakmak istedi babam. Bakalım daha sonra alırız dedi. I am the fly, I am the fly.
Evet, döndüm. Bana scooter test ettirdiler. Bir ara alacağız. Scooter test ettiler için de ben videoyu durdurmak için şey oldum. Oha, bu oyuncaklarla lan bunlar fakirler alır. Ben fakir miyim? Ben koskoca babayım. Babamı arıyorum. Ha, burada. Tamam. Alacağım şeyi söyleyeyim.